Hepinize yeni bir pubg videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte oyuna yeni yükseltilebilir desen olarak D P deseni gelmiş. Şöyle deniz savaşçısı diye bir desen gelmiş ki ben tarzını açıkçası beğendim ve benim hesapta da yükseltilebilir D P deseni biliyorsunuz ki yoktu. Ben normalde birazcık böyle U C'leri biriktirip yeni sezon gelen bir arabayı almak istiyordum ama şimdi bende olmayan bir D P deseni gelince de ben dedim bu D P desenini alayım. Çünkü D P ile de iyi kötü adam vuruyoruz ve hani soldan şekilli şukullu isim çıksın güzel oluyor. Sen zahmet aşağıdan şöyle videomuzu bir yukarı kaydır, azıcık kaydır. Bir like tuşu var. Ona basarsan çok tatlı olur. Eğer ki hala kanalıma abone değilsen de abone olup bildirimleri açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsin. Özel öldürme efekti bence gayet güzel olmuş. Rengine göre iyi. Gelişmiş surete geldiğimizde böyle bir tarza geçiyor ki böyle tam bir korsancı tarzı var yani. Ölüm mesajı bence gayet güzel. Belirgin bir ölüm mesajı. Son görünüşte ise baya baya güzel oluyor ama eğer ki basabilirsem açıkçası ben bunu son görünüşe basarım. Ama basabilir miyiz bilmiyorum. Şu an bende yüz kırk beş boya var. iki tane de materyal var. Ölüm mesajı için bizim bir tane materyal çıkartmamız lazım. Yine tabii ki de boya da lazım. Şimdi öncelikle ben şuradan gümüşle bu haftanın boyasını bir alayım. on tane şuradan boyamızı alalım. Hesapta dört bin beş yüz U C var. Olur da çıkmazsa bir bin U C ya da iki bin daha yükleriz. Büyük ihtimalle bir iki bin daha yükleyeceğimi düşünüyorum. Niye derseniz ora hani yüzde yüz yapınca hani garanti bir şey veriyor. yüzde yüz yapmak için büyük ihtimalle birazcık U C'ye yükleriz. Şuradan gelmişken klasik sandık kuponlarını, premium sandık kuponlarını da alayım mı? Yani eğer ki hala bilmiyorsanız diyeceğim de yani şimdi bilmiyorsunuz dersem ayıp olur bence bir tık. Çünkü iki üç yıldır herhalde buradan rahat sandık kuponlarını topluyoruz. Ha, belki şunu bilmiyor olabilirsiniz. Öne çıkanlara gel, fire kısmına bas. Buradan günlük sürpriz paketi al. Belki bilmiyorsan bunu bilmiyorsundur. Şimdi geldik D P desenimizin olduğu sandığa ki bence kıyafeti gayet güzel yapmışlar ama pelerini hareket etmiyor. Ya açıkçası bana kalsa bunun pelerini hareket etse çok daha güzel olur muydu? Olurdu. Ama şu anki hali kötü mü? Bence güzel. Kas deseni böyle borazanlı morazanlı değişik duruyor ama kötü durmuyor. Giyilir yani. Kafaya böyle bir şapkamız var. Bir tane de böyle. Bu ne? Ha, çanta süsü. Ben de diyorum bunu nereye takıyor? Ben bunu kafaya takacağız falan diye böyle basıyorum. Nereye gidiyor?
Dayı sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
O zaman ilk önce şansımızı azaltmak için şuradan bir tane bir B P sandığı açacağım abi. Direkt geç dedim. Buradan what dedi, onu aldık, tamam, sıkıntı yok. Şimdi geldik D P abi. Bastım bir tane onu, sana zahmet eğer ki hala like atmadıysan bir tane like bırakırsan çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim, sağ olasın. İkinci de gelir diye düşünüyorum. Tamam, bir de gelmedi. Bak bir de gelmedi. Tahminimce ikinci de gelecek. Sana da bir soru, bunu yoruma tuttu tutma diye yaz. Sence kaçıncı onluda D P deseni çıkar? Aklından bir tahmin et. Ettin mi? Böyle dört dersin beş dersin, sallıyorum. Tutarsa tuttu yazıyorum ama tutmasa da tutmadı yaz, tamam mı? Bastım bir tane daha onu şöyle hızlı bir şekilde bastım, gelsin abi. Geç demeyeceğim.
Yani hani. Yani böyle. Kraliyet amiralı maskesi. Ah lan, çanta süsü geldi. Ben yani ümitlendim biliyor musun? Hani dedim ya size ikinci de çıkacak falan diye. İki tane pembe aldım. Biri maskesi, biri de süslemesi. Maske nasıl bir maske? Bir bakabilir miyim? Tam bakmadım ama maskeye. He, göz maskesi yani değişik duruyor. Takılabilir bu arada. Güzel. O zaman bir tane daha onu basalım dedim ve bastım gitti. Bu sefer buna geç tuşuna bastım. Kas deseni çıktı. Gayet güzel. Bence gayet iyi yani. Baksana abi, kas deseni güzel yani. Böyle kötü bir desen değil. Güzel bak. üç onlu da üç pembe çıkarttık. Birinde iki falan filan derken güzel. Şimdi şu klasik sandığa geleyim. Zaten direkt tut muhabbetinden yani hep buz diyarı diliyoruz ama asla vermiyor. Düşünsenize D P'yi çıkartırken başlıkta D P yazarken bana buz diyarı veriyor. Bence hiç inanmadın değil mi? Ben de inanmadım. Ama artık ver. Allah'a ver. Yeter. beş yıl oldu. beş buçuk yıla gidiyoruz. Bak beşinci yıl dönümünü kutluyoruz. Gayrı şu buz diyarını bana ver ya. Beni bir mutlu et ya. Şu Ferdi'yi mutlu et. Hadi. İmparatorluk celladı kaskı. O ne abi? Bakabilir miyim bir dakika? Şunu verdi. üç seviye hali bu. iki seviye hali nasıl? Güzel. Bir seviye. Yani bence güzel. Kötü bir değil. Bu ne lan? Sandık bu. Oha, çanta diye kısa şey gelmiş. Bildiğim bu arkamıza sandık koymuşlar. Kocaman. iki levelde nasıl abi? Daha şey. Bir levelde tatlı duruyor. iki de orta. üç de abi kocaman duruyor. Böyle yere yattığını düşsene bununla. Adam bildiğin çantana vurup seni öldürür herhalde. Tasarım olarak güzel mi? Güzel. Ama birazcık büyük. O zaman bir onu daha bastım gitti abi D P desenle. Geç dedim. Hadi D P. Bir tane materyal verdi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bak materyal lazım. Şu an bize D P deseni çıksın. Herhalde üç şey yaparız yani. Ölüm mesajı açarız. Boya yeter mi bilmiyorum ama. Yani şu an şöyle söyleyeyim. Materyal güzel ama boya yok. Herhalde öyle olacak. İçimden birisi öyle olacak diyor ama inşallah olmaz. Hep böyle ben mesela şey yapıyorum. Videoda çıkartıyoruz, tamam. Ben bir hafta sonra silah ölüm mesajını açıyorum. Niye boya yok? Günlük boya topluyorum. Haftalık boya alıyorum falan. Hadi D P. Abi D P niye çıkmadı? beş diyenler bu arada kaybetti. Bak beş kere çevirdik gelmedi. Bence şuradan gelecek. Ver. E şimdi ben boya verdiğine eyvallah sevin. D P nerede abi? Hani benim D P? D P nerede? Ben klasik sandığa tekrardan geleyim. Şurada üç tane birleşecek sandığımız var. dokuz oldu. O zaman dokuz tane tekli açıyorum abi. Hem de geçli. Bastım bir tane. Bir daha bastım. Bir daha bastım. Bir daha.
altı yedi sekiz. Geçi kapattım, sonuncuyu bastım abi. Buz diyarı verir mi sence? Bence de vermez. Yani kendimize kandırıyoruz, vermiyor abi. Bana vermiyor. Anca gümüş ver. Anca gümüş ver. Brawl Pass'da otuz dokuz level olduk ha. Klasik sandık kuponu var mı? Var. Dur bekle, bir tane daha açacağız. Bir tane daha açacağız. Ver abi. Tamam. Bastım abi. Geç dedim. Ayakkabı çıktı ki bende var. Bende var. Bende var. Neden vermiyorsun? Bastım bir tane onlu. Beyaz ekran geldi. Geç demeyeceğim. Bence silah geldi. Bence. Hadi. Abi nerede bu D P deseni ya? Bu normalde kolay çıkarıyordum ben. iki bin beş yüz U C harcamadan genellikle bu sandık geldiğinde buradaki yükseltilebilir alabiliyordum yani. Yani alıyordum. Ha, bugün ne oldu? P U B G. Kırma beni. Bir materyal daha verdi. Eyvallah. Bak materyal için teşekkür ederim ama bak bugün ben şunu istiyorum. Bana bunu ver. Son onun hakkım bak, gideceğim şimdi U C alacağım. Hadi. Kırma beni lütfen. Hadi. Yapabilirsin bunu. Hadi kral. Hadi. Hadi. Abi gelmedi. Bize U C lazım. Neyse o zaman biz bir Vatan Game'e gidip U C alacağız abi. Bu arada siz de ucuz ve güvenilir bir şekilde U C almak isterseniz Vatan Game'den alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Fiyatlar şu an bayağı ucuz. Şu an yüz seksen yedi U C zaten bende var. Ben bir bin otuz U C alayım. Şöyle iki yüz yirmi bir T L'ye sepete ekle diyorum ve şuraya I D'mi yazıyorum. beş yüz on iki beş yüz yetmiş altı sıfır yirmi sepete ekle dedim. I D'mi doğru yazdım, yazarken dikkat edin. Sonra sepetime bastım. Bakiye ile öde dedim. Evet dedim. bin otuz U C'mi şu anda satın aldım. Birazdan şimdi hesabıma düşecek. Şimdi hesaba U C'miz geldi. bin iki yüz on yedi U C'miz oldu. Şuraya da altı tane kupon geldi U C yüklediğimiz için. Şansa bala ben buradaki tavaya geçen tek attım. Nasıl attım ben de bilmiyorum ama attım. Harbiden tek attım yani tavaya böyle. Bu gayet güzel oldu ama. Aha yüzde on double çıktı. Güzel. elli beş. altmış oldu. İyi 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 güzel. Sandık kuponlarımızı aldık buradan. Hatta bir tane daha var, onu da basayım. Oradan da kıyafetten verdi yüzde beş, okey. Ya mesela bu bence gayet güzel bir şey. Bir çeviriyorsun, bir de üstüne şey yapıyor, sandık kuponu veriyor. Bu arada burada benim üç yüz on tane vazom varmış ki ben bu vazolarla şuradan bir klasik sandık kuponlarını alayım abi. Malzeme sandığından da otuz beş tane aldım. Geri kalanla da bence burada en mantıklı olan şey R P kartıdır net. Ve bir de tabii U C yüklediğimiz için şuraya da şey gelmiş, boyalar falan veriyor ki abi bak boya vermesi çok güzel. beş tane altın şey verdi. O da zırh yükseltirsek falan lazım. O iki tane şundan verdi. O bizim şu uazı fullleyelim. Atölye, araç, zırh nerede abi bizim? Şu. Aynen. Şunu da şöyle üç level yapalım abiler.
Güzel. Bunu da üçledik. Bu ikiyi de üçleyemediydik. Şimdi üçledik. Güzel oldu. Şimdi tekrardan geldik D P sandığımıza. Başımızın belası. Bak kardeşim benim. Canım benim. Beni zorlama. Ben bir tane bir tekli basayım. Senin şöyle gönlünü bir alalım. Sen gel bize bu D P'yi bir kıyak yap ver ucuzdan. Bak daha fazla bize U C yüklettirme, batırırsın bize. beş yüz kırklık bastım abi. Ya normal şartlarda bak bu iki buçuk K'ya çok rahat çıkar. Bugün niye çıkmadı bilmiyorum. Normalde. E beyefendi bak bu benim son şansım ha. Vallahi sıkıntı. altı yüz on yedi U C var değil mi? Bir tane daha tekli basayım. Ondan sonra son onlumuzu basalım ama çıkması lazım. Çıkmazsa çok sıkıntı. Bayağı sıkıntı. Aga. Bastım son onluyu. Umarım çıkar. Çok tırsıyorum. Lütfen çık. Yapma. Etme. Ya kas deseni verdin ya. Bak gene geldi bunu verdi. Garantiden versene. Lütfen. Oh be. Vallahi verdi ya. Bir an korktum bak, beş bin U C'ye çıkaramayacağız diye korktum. beş bin dört yüz falan gidiyor herhalde buraya toplamda. Aynen beş bin dört yüz mü gidiyor? Aynen doğrudur, beş bin dört yüz gidiyor. Sonunda D P desenimizi çıkarttık abi. Atölyeye geliyorum. Laboratuvarıma basıyorum ve yeni D P desenimiz o zaman hayırlı olsun diyorum ve öldürme efektine bastım gitti. Gelişmiş sureti de bastım gitti ve ölüm duyurusuna da bastım gitti. Şu anda kaç boyan kaldı Ferdi derseniz otuz üç boyam kaldı. Sıfırda materyalimiz var. Yani bu birazcık sıkıntı. Gene boya biriktireceğiz maalesef ki. Benim hesabı artık boya dayanmaz oldu. Şuradan abi hemen D P desenimi takmak istiyorum. Yakın dövüşü geç. Nerede bu D P? Otomatikte değil. Makinalıya basıyorum ve D P'yi buradan seçip şunu tak diyorum abi ki bence D P deseni çok iyi. Yani buna kötü diyen de ne bileyim. O kadar sandık açtık. Tabii ki de yine bizim klasik sandık kuponları birikti mi birikti. beş tane klasik sandık kuponumuz var. Şimdi bunlarla bir tane buz diyarı almadık mı? Ya gene paraşüt verdi ya. Abi hesapta o kadar çok paraşüt var ki vallahi saymaya üşeniyorum artık. Neyse parçala diyorum. bin iki yüz seksen bir gümüş kazandık. Güzel, eyvallah. Ben zaten bin gümüş bin gümüş şey yapıyorum. Boyaya harcıyorum. Süreli bir şeyimiz yok. yirmi dokuz tane malzeme sandığımız var. O zaman hızlı bir şekilde şu malzeme sandığını da açalım. Ben şunu hala çıkaramadım. Ben bu dinozor kafasını biliyorsunuz ki çıkartmaya uğraşıyorum hani. Buradakilerin hiçbir umurumda değil. Bana kalıcı dinozor kafası versin yani. Tek derdim bu şu an buradan. Hadi bir daha bastım.
Hadi bir kalıcı ayakkabı verdi bu arada. Kalıcı dinozor kafası. Vermedi. Tamam. Kalıcı şunu verdi bu arada, güzel. Şunu versene hocam bize bak. Ben sadece şunu istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Adam. Tamam. Dinozor kafamızı çıkarttık abi. Şimdi diyeceksiniz Ferdi sanki takacaksın mı? Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Bende o kadar çok gümüş oluyordu ki ben bütün kafaları gümüşle alıyordum. Bak şuraya bakarsanız bütün hayvanlar var. Dinozor kafamız yoktu artık. Dinozor kafamız da var. Evet, alınma tarihi şöyle bir tane dinozor kafamız oldu. Yani bu bunu kafada şimdilik dursun, birkaç gün sonra bakarız. Bir de şuraya altın şeyi aldıydık. O nerede abi? Şurada. Bir şey diyeyim mi? Aslında buz setine bu altın olabilir ya. Güzel gider. Neyse bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki sandık açım videomda görüşmek üzere diyorum ve kaçıyorum. Çünkü bence gayet güzel D P'mizi çıkarttık ki ben D P'yi de kullanıyorum arada sırada. Hani elimde silah olmayınca kullandığım bir silah. Özellikle bu yıl dönümü yerlerine atladığımızda hani elimize ne geleceği belli olmuyor ki D P deseninin olmaması da güzel oldu. Yani D P desenim yoktu, artık benim de oldu. Neyse ben kaçıyorum. Görüşürüz, kendine iyi bak. Bay bay.